Cümleten selamünaleyküm arıcı arkadaşlar. Bugün 3 Ağustos 2025 Pazar, saat 4.30 gibi. Bir aydır arılığa ben bugün geldim. Bir rahatsızlandım, böbrek taşı olayı çıktı. Ondan dolayı video veya arılardan paylaşamadık. Bizim birader Allah razı olsun o ilgilendi. Ben de dün geldim. Bugün arıların katlarını falan hep aldık. Bal işini bitirdik. Bizim Kızılcahamam 1600 rakımda bal işi bitti. Dün bugün işte öğlen bitirdik bal alma işini. Biraz önce de yağmur yağıyordu. Bir tur varova yaptık. Bir tur rulamit varova vurdum arkadaşlar bir saat önce. Ankara'da bal işi bitti. Arılarınızı bundan sonra kışlamaya bir 15 varovayla bir mücadele edin 15-20 gün. Artık nasıl bir sistem kullanıyorsunuz ben ona karışamam. Her artık ne verirsiniz ne vermezsiniz bir şey diyemem. Biz bir 15 gün rulamit vereceğiz arkadaşlar. Duman, körük içi duman. Bunu da ben söylemiştim, böyle biz kapağı kaldırıyoruz. Buradan kapağı kaldırıyoruz. Şu aradan veriyoruz. 4 sefer 12 günde vereceğiz. Besleme şu bu hiçbir şey yapmayacağız. Ayın 20'sinden sonra duruma bakacağız. Besleme yavruya yatıracağız. İnşallah güzelce bir kışa sokmaya çalışacağız arımızı. İşte dün bugün öğleye kadar bunların ballarını almaya uğraştık. Bugün de duman verdim. Bir çıkmaz dedim. Hava çok acayip soğuktu. Yağmur yağıyor. Bir açılıyordu. Bir duman vurayım dedim. Duman verdik. Hava açtı. Neyse sıkıntı yok. Dediğim gibi ben hiç bir ay arının yanına bile gelemedim. Hem hanım hem ben rahatsızlandık. Hastanede falan yattık. O yüzden arıya yanaşamadık. Sezon nasıl geçti derseniz kurak bir iklim.
Hem kurak hem işte 10 Nisan'da malum meyve bahçelerini soğuk vurmasından dolayı onun poleninden yararlanamadık. Biraz arı istediğimiz güce ulaşamadı arılar. Yani ikinci yarım ilaveyi atamadık arılara. Birer yarım ilavede kaldılar. Onlara da biz zaten 8-9 çerçeve atmıştık. Çoğu da 9'da fullleyemedi. Dış duvarlar veya geldiği taraftan sona doğru yarımlı kaldılar. Ama Allah'a şükür yani tahminim ortalama 14, 15, 18, 20 kilo bal veren arılarımız var. Sıfır şeker. Hiç şekersiz yani. Ortalama 16-17 kilo bal verdiler. Bu da zaten bizim genel yani 20'yi yakalarsak biz 20-22 sıfır şeker ama 20-22 iyi bir rakam bizim için. Bu sene de tahminimce 18 ortalamada falan kaldılar. İyi, Allah bereket versin. İşte dediğim gibi arkadaşlar, iklim kurak geldi. Yavru durumları istediğimiz ölçüde değil. Mesela 9 çerçeve arı, 4 çerçeve 5 çerçevede yavru var. Onlara dikkat edeceğiz. Ama mevcutları çok iyi yani. Hep katı alıp direkt indirdik yani. Şerbetliklerini verdik yanına 9 çerçeve ise 9 çerçevesini verdik. Sıkışık yani. Önlerini daraltmaya başladık. İşte dediğim gibi bir 4 tur varova yapacağız. Ondan sonra beslemeye başlayacağız. Çünkü şeye de bakıyoruz yani yol alamayacak arılara da şerbet verip de boşuna maliyeti arttırmaya gerek yok. Bakacağız bu gelişemez, gidemez, yaşlı ana mı, iyi ana oturmadıysa genç ana bu yol almaz, kışlamaz dediklerimizi hiç biz onlarla uğraşamıyoruz. Onları direkt iptal ediyoruz. Kutularımız da, analar da çok iyi maşallah. Hepsi baskın.
Evet arkadaşlar, inşallah bundan sonra yaptığımız işi ne yapmışsak biz onu anlatacağız arkadaşlar. Yani hiç çekinmeden biz arımıza şunu verdik, biz arımıza şunu yaptık. Hiç problemsiz. Çünkü insanlar doğruyu öğrensin. Doğruyu öğrensin, doğruyu yapsın yani. Varroa'yla mücadele yapılması lazım yani. Besleme yapılması lazım. Arı yol almıyor, birleştirmeymiş, eklemeymiş. Yani bunların nasıl olduğunu, arı eklenir mi, eklenmez mi, bunu kurtaralım mı, kurtarmayalım mı, hangi arıyı kurtarmamız lazım? Bunları bilmek lazım arkadaşlar. Biz niye bir 10 gün 15 gün sonra şerbete başlayacağız? Şerbeti verdik. 2-3 sonra şerbet verdik. Çekemiyorsa arı, alamıyorsa bu şerbeti, bunun bir sıkıntısı var yani. Niye alamıyor? Bir daha verdik, gene alamıyorsa o arının artık yollarımızı ayırıyoruz diyelim. Çünkü şerbet iyi bir elimize bir referans yani arıya ne yapmamız gerektiğini söyleyen bir şey. Sonbahar artık şerbet çekemeyen arılar <clears throat> bunlara dikkat etmeniz lazım. Yani niye şerbet çekemiyor? İşte yapılması gerekenleri doğru kendi çapımda, hani %100 ben de doğruyu biliyorum değil. Yani bu işin sonu yok yani. Bilginin sonu yok. Biz de hala 40 yıldır yapıyorum, hala öğreniyorum yani. Öğrenemedik. Gitti bu işi. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. İnşallah haftaya kadar gene yoğun. Hafta sonu tekrar görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.